Yani iş görür mü? Fiyatına göre
iki yüz bin T L'ye alınabilecek olan en sağlam, en az sana sorun yaşatacak, en kıymetli motorlar. Bak buraya yüzlerce motor koyarım ben iki yüz bin liraya hangi motor alalım diye. Ben sana en değerli, en sağlam, en sorunsuz olanları önereceğim. Yani en rahatları hatta önereceğim. Başlayalım. Arkadaşlar benda rock. Benda rock iki yüz elli C C'de iki yüz elli C C klasmanında Bendarak'tan daha beygirli, daha güçlü bir, bak hızlı demiyorum. iki yüz elli daha az beygirli ama bundan hızlı olanı var. Mesela Um Renegade. Vegas modeli hem de isim de vereyim. Ama bu ondan daha beygirli motosiklet. Daha torklu, daha güçlü, daha böyle sesi tok bir makine ve e, kolay kolay Bendarak'ı bozamazsınız arkadaşlar. Kolay kolay. Elektronik aksam, beyin ve A B S bozulma, bunlar ufak tefek kronikleri var. Dışında bozamazsın. iki yüz bin T L'ye böyle tertemiz, çok güzel bir iki yüz elli C C Yamaha X V S iki yüz elli Dragstar'ı hala önerir miyim? Öneririm. Ama iki yüz bin değil de şöyle bir yüz yetmiş bin T L'ye alırsın daha iyi. Geçiyorum Jawa Perak. Arkadaşlar sen şöyle bir kafadaysan ben bir motosiklet alayım iki yüz bin T L olsun, güçlü olsun, iki yüz elli C C'den yüksek olsun, üç yüz elli C C seviyelerinde. Ee, ve ben buradan çıkıp Ant Dağları'na gidebileyim. Buradan ben kafam rahat bir şekilde Hindistan'ı gezeyim. Oradan Nepal'e geçeyim. Ee, ya da buradan çıkayım abi, ben Ağrı'dan çıkayım gideyim ya şey Doğu Beyazıt'tan çıkayım gideyim bir İran'ı Tebriz yapıp geleyim. Buradan işte, e, Trabzon'a gideyim. Doğu Karadeniz'i gezeyim. Hiç hesapsız bir şekilde Batum'a, oradan Tiflis'e gideyim. Oradan Rusya'ya kadar geçip geri geleyim diyebileceğim. Sana çok böyle güzel bir motosiklet üzerinde gidiyorum hissiyatı vermeyen, bak antiparantez, ben bir çapırım demeyen ama sana sorun yaşatmayacak, senin dünyayı bir kısmını rahatlıkla gezdirebilecek ucuz, e, hızlı değil ama torklu bir makine. Tek kişilik, özgür adamların makinesi. Önerir miyim? Ben şiddetle öneririm. Tutuluyor mu? Tutulmuyor. Orası ayrı. Arkadaşlar bakın E N beş yüz Kawasaki öneren bir adam değilim ben. Ama iki bin beş model üzeri olursa ve böyle buradaki gibi tertemiz bir makine olursa, e, ve siz, e, ona bir C B S fren sistemi de yapabilirseniz bu motosiklet senin o Jawa Perak'ından dahi daha uzun ömürlü bir motosiklettir. Bu motosiklet karbüratörlüdür. Hiçbir elektroniği yoktur. Bu motosikletle Afrika'ya git gel arkadaşım. Bu motosikleti bozamazsın. Şanzımanı dağıtamazsın.
Ölüm makinesi yalnız bunlar. Neden? Fren yok bunlarda. Bak sana e, doksan dokuz model, iki bin, iki bin bir model, yani iki bin dört modelin altında bir Yamaha Dragstar altı yüz elli cc önermiyorum. Bunun nedenlerini birçok videoda anlattım sana bu işin doğayeni olarak. Arkadaşlar biz bunların hepsiyle uzun yollar yaptık gençliğimizden bu yana. Neden önermediğim diğer videolarda ben söyledim. Ama ee, şimdi diyeceksin ya önermiyorum diyorsun ama şu anda öneriyorsun. Neyi öneririm? Bak doksan dokuz model. Ama öyle temiz kullanılmış ki hala ilk çizgisi ya üzerindeki doksan dokuz yılında çekilmiş deponun üzerindeki bantı duruyor. Yani hala bak ilk diski ve disk daha taşlana taşlana kullanmış yani. Yani üzerindeki e, şase bağlantı yerinde tamam Yamaha Dragstar'da pas olmaz ama bunun gibi garaj motosikleti değilse her yerinde ufak tefek pas başlangıçları olur. Yani amortisörleri yaymamış bak kendini, aşağıya çökmemiş. Hala ilk amortisör ve sapasağlam. Bunun gibi tertemiz kullanmışsa önerebilirim. Hemen geçiyorum. Bence Musatti Dark Paw yani e, hakkının çok üzerinde fiyatlarda bir motosiklet. Sıfırı çok pahalı. Doğru bulmuyorum. Ancak gerçekten kalıplı, gerçekten sana Electra Glide hissini veren, e, ön maşasıyla, ön tekeriyle, ön diskiyle de sana güven veren, yola yapışıp giden e, bir kamyon. Yani Honda Shadow gibi sana bir his veriyor. İlginç, güzel, keyifli bir motosiklet. Ben beğendim. iki yüz elli bin bandın geçmeyecekse olabilir. Bak iki yüz elli bin T L bandındaki motosikletler sıralamasında sana <clears throat> en son en son şu motosikleti önermişim. Neden? Bak Um Renegade Freedom'ın, bak Um Renegade Freedom A B S iki yüz elli demişim. Abi yani bu motosiklet arkadaşlar, ya bu motosiklet ee, çok güzel bir motosiklet ya. Dur şurada farklı bir şeyini bulayım. Sıfırını bulayım da. Sana dur sıfırını bulacağım onu. Ha. Şimdi arkadaşlar bu motosiklet gerçekten e, çok beğenildi. Yani eleştirmenler tarafından beğenildi, kullanıcılar tarafından beğenildi. Ben keza test sürüşün denemesini yaptım. Öncesindeki Renegade'leri biliyorum. Neden öneriyorum? Bak en son bunu bıraktım. En son. Bir kere motor bloğunun yapısı sebebiyle bozulmayan Çin malı, e, Çin malı kategorisindedir. Ucuz bir motosiklettir ama malzemesi Çin malının üzerindedir arkadaşlar.
Ve e, çok güçlü bir makine. Yani iki yüz elli cc, burada Benda Rock'tan daha kuvvetli bir iki yüz elli cc yok dedim ya. İşte bu motosiklet Benda Rock'la yan yana kapışın, Benda Rock'a her türlü geçebiliyor arkadaşlar. Eski G V'ler nasıl böyle, hani G V'nin üzerinde ne bloğu var? Racing bloğu var ya, çok hızlı makinelerde. Onun gibi bir makine. Uçuyor arkadaşlar. Ben hız seven bir adam değilim ama yine de güç iyidir. Koltuğu bak görüyor musun? Harika bir koltuk yapmışlar. İç üst katmanlı jel yapmışlar. Gerçekten güzel. Ben beğeniyorum arkadaşlar. Bu motosikleti, e, gerçekten bu klasmanda tek geçerim. En azından frenlerimizde basınca duruyor. Kendinize çok iyi bakın değerli dostlar. Daha birçok maxi scooter'ı, birçok enduro'yu, birçok cruiser'ı iki bin yirmi altı yılında daha şimdiden girmiş, e, ama sizin haberiniz olmayıp bizim haberimiz olan motosikletleri dahi deniyoruz, sürüyoruz. Merak etmeyin.